Selam arkadaşlar, ben Naktorn, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Carx Drift Racing serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aracımız niye değişip duruyor burada sürekli? Ben ona bir anlam veremedim. Nerede benim aracım? Uf, güzellik ya, Hunter'ım ya. Hunter'ımızı alalım. Hunter candır. Rengi falan zaten bilen bilir. Çok güzel bir araçtır. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok vallahi. Öyle videoya daldım balıklama direkt. Ne yapacağım, ne yapayım, ne diyeyim diye hiçbir şey düşünmedim, direkt girdim. Ne olacak ya, buluruz bir şeyler. <laughs> Tek oyuncu oyunda R1 yapmaya çalışıyorum bakalım. R1 önemli. R1. Şimdi R1. Pacific Hills'te yapalım. Pacific Hills'i hiç oynamadım diye hatırlıyorum ben. Bakalım Pacific Hills. Şöyle yüksek bir şey mi alsak? 1000. Paraları niye bu kadar az? Oo, çok elmas istiyor. Çok altın istiyor. Çok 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 altın istiyor. Şunu alalım ya. Bunu deneyelim. Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz göreceğiz. Normalde Carx Street çekmek istiyorum ama CarX Street'in arkadaşlar optimizasyon hiç yok. Rezalet yani. Bu kadar kötü bir oyun olabilir mi ya? Oyun güzel ama optimizasyon hiç becerememişler. O kadar kötü ki acayip kasıyor. Ondan dolayı hiç oynayamıyorum. Bu arada map'e hiç alışık değilim. Aman. O kadar kötü başladım ki. Uy! Ama şehirde yanlamak da güzel kanki. Önümü göremiyorum. Dumanını çek. Önümü göremiyorum bunun yüzünden. Bu arada puan fullledik herhalde, puanı bitti zaten. Direkt R1 yaptım. Aga ben viraj miraj hiçbir şey göremiyorum vallahi. Rastgele gidiyorum şu an. Haritadan gördüğüm kadar gidiyoruz işte. Rakibe çarptığın için ceza. Allah razı olsun ya. Yarım saattir içimden geçti benim, önümü göremedim onun yüzünden. Bir de çarptığım için ceza yiyorum. Vay be. R1'i aldık zaten. Almadıysak daha ne diyeyim ya. Yani 2700 DP'de oluyormuş zaten. Araba maraba bir şey ver aga ya. Yükseltilebilir bir şey. Lastik veriyorsun. İyi. Ne yapalım? <laughs> Lastik nedir? Başarılar. Şimdi 25.000. Oh. Tertemiz. Tertemiz. Bunu da alacağım. Bunu da oynayalım. Ne kadar fazla R1 yaparsak o kadar ödülümüz olacak. Ne oluyor lan? Trendyol bildirim atma lan. Ne Trendyol ya? Yok öyle bir şey. Reklam meklam şimdi kardeşim. <laughs> Videoya reklam sokturmayın. Önümde gene rakip olacak mı? Yok. Oo, güzel. Şöyle güzelinden bir yanlayalım. Hop.
Bunun tersi aynen. Az önceki yanladığımız yerin tersi, biraz yokuş çıkıyoruz ama. Olsun. Şehirde yanlamak güzel ya. Carx Street adam akıllı olsa o kadar oynayasım var ki ben bile oynayamıyorum. Video çekmeyi bırak. Kasması bitmiyor çünkü oyunun gerçekten. Kasması bir garip. Grafikleri düşürdüm, her yolu denedim. Hiçbir şey yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir şey çalışmıyor. O yüzden bir gariplik var. Bilmiyorum. Ya güncelleme geldiği zaman ya da hileli indirip denemeye çalışacağım. Ama hileli de indirmek istemiyorum. Beni bilen bilir, ben hileli oynamaya karşıyım. Hani zevkli oyun olur. Zevkli oyunu indirirsin. Nasıl zevkli oyun olur mesela? Mesela oyunun amacı bir şey öldürmektir, bir şey yanlamaktır falan fistan hani böyle. Ama oyunun amacı işte para, işte drift yaparak para kasıp araba çıkartıp ya da bir şeyler satın alma ile ilgiliyse o oyunu zaten hilesini yükledikten sonra geriye tek kalan yanlamak oluyor yani. Çok da bir mantığı kalmıyor. Ondan dolayı şunu da açacak. Ondan dolayı pek bir zevk alamıyorum ben. Ama mesela GTA 5 gibi bir oyundur mesela. Alırsın arabanı, yanlarsın, istediğini yaparsın, dağa çıkarsın, offroad yaparsın. Yani yapabilecek çok büyük seçenekler var. Ama bu tarz oyunlarda yapabileceğin çok bir şey yok çünkü haritalar zaten sınırlı. Sınırlı olduğu için sıkıntı yaşıyoruz. Ama dünya böyle açık dünya olsa çok zevkli olur tabii ki de. Bu nasıl bir viraj lan? Nasıl bir dönemeç? Viraj diyorum. Böyle bir dönemeç mi olur aga? Söylese ya önceden. Neyse. Ondan dolayı onun için pek şey çekemiyorum. LoL çekmeye başladım. LoL çekiyorum. LoL'ü neden çekiyorum diye sorarlar o. Ben LoL'ü çok severim arkadaşlar. LoL'ü ben 2013'ten, 2014'ten beri mi ne? Pardon, 2016'dan beri. 2013 nereden çıktı ya? 2016. Bilmiyorum, tam tarihini hatırlamıyorum ya. Çocukluğumdan beri oynuyorum oyunu. Çok sevdiğim bir oyundur. Çok da aşina olduğum bir oyundur yani. Uzun zamandır oynadığım için. Kanki dumanından hiçbir şey göremiyorum ya. Önümü öküz gibi kapatıyorsun, bir de kırmızı yapmışsın şeytan aracı gibi. Şeytan kırmızı duman mı olur? Ne oluyor lan? İçine girdik. Kırmızı duman mı olur ya? Bak geçeceğim senin yüzünden, çarpacağım gene sana. Yürü. Yani onun gibi oyunlar olsa çok güzel olur. Kısıtlı oyunlar olduğu için. LoL'ü çekmeyi seviyorum. Ben ne dediğimi unuttum en son ya. Beynimi yaktı bu kırmızı araç benim. Ha, LoL. LoL'den bahsediyordum. LoL'ü seviyorum, oynuyorum ya. LoL aşina olduğum bir oyun. Sevdiğim de bir oyun. Yani bayağı yıllardır oynayıp hiç sıkılmadığım bir oyun. Tabi ara ara silip tekrar <laughs> yüklediğim bir oyun. Herkesin öyledir. Silip silip yüklediğim bir oyundur. Ama güzel oyun, seviyorum. Aha dur lan. Bot çıkıyordu ya. Yakıtı ne yapayım ben? Neyse. Şunu da açalım. Hepsinin harbinin yapasım var ya. Ya yapalım geçsin gitsin, ne uğraşıyoruz ki ya.
Yani anlayacağınız LoL çekeceğim. Başka araba oyunları çekebilirim. Belki başka hikayeli oyunlar varsa onları çekebilirim. Tabii ama biraz ilerleyen zamanlarda. Sizin isteklerinize göre gelecek o oyunlar. Ben kafamdan oyun bulup seçemem. Allah yavaş. Çok hızlı girdim. Kafamdan oyun seçip de girebilirim de mobilde oyun bulmak sıkıntı. Mobilde çünkü çok fazla oyun olduğu için, her önüne gelen oyun yaptığı için adam akıllı bir oyun bulmak çok sıkıntı. O yüzden sizin destekleriniz ile bana güzel oyunlar önerip şey yaparsanız, ben de oyunu araştırıp bakarsam böyle seri haline getirebiliriz. Çok da zevk alacağımızı düşünüyorum. O yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye doğru yaklaşıyoruz. 1000 abone olmak benim için çok önemli. Çünkü 1000 aboneye ulaşırsak adam akıllı gelişebiliriz. Aman. Ne oluyor lan? Dırıdıdıt. Kaldı burada araba. O yüzden destekleriniz benim için çok önemli. Videoya like atıp yorum atarsanız. Yorum aşırı önemli, yorum. Yorum hiç önemli olmasa bile baya önemli. Hem etkileşim için olsun hem de sizin yorumlarınız benim için çok önemli. İşte şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin, şu konuda kendini geliştirebilirsin, işte video olarak şunu çekebilirsin falan. Yani sizin istediğiniz tarzdan gitmek daha iyi. Yani benim için seyirci her zaman önemlidir. Seyirci ne istiyorsa odur. Mesela ben bir dizi izlerim aga. Dizide derim ki şu olsun. Yapımcı gelip de o benim lafımı dinleyip o dizide onu eklerse ben çok mutlu olurum yani. O yüzden benim için yorumlarınız aşırı önemli. Dur lan. Lan Panter o arabayı bende var zaten. Paraya mı dönüşecek, ne oldu? O araba bende yok mu oğlum? Neyse, yok herhalde. O yüzden yorumlarınız benim için aşırı önemli arkadaşlar. 1000 kazanmışız bu arada. Yorumlarınızı eksik etmeyin dediğim gibi. İşte içerik falan vesaire olsun, yoruma yazabilirsiniz. Videomuz şimdilik buraya kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.